Arkadaşlar herkese selamlar. Şöyle marketten yolluğumu aldım. Bildiğiniz üzere Promods'un iki nokta yetmiş bir sürümünde en son Gürcistan'a gelmiştik, Kutaisi'ye. Bugün de Kutaisi'den çıkıp yine ismini unuttum ama Gürcistan içinde olacağız. Yeni eklenen bölgelere doğru sürüş yapacağız arkadaşlar. Böyle kapak fotoğrafından gördüğünüz üzere altımızda da M A N S R iki yüz kırk var arkadaşlar. Daha öncesinde bir kez videosunu çekmiştik ama bir nokta elli iki güncellemesiyle birlikte bir kullanalım dedim. Zaten güncellenmiş sitede panelden indirdim. Şöyle arkadan binelim ya. Hatta bir de arkasına bakalım. Ben genellikle otobüslere böyle orta kapıdan falan binmeyi seviyorum. Bir bakıp şöyle bir ambiyansa bakalım. İçeride kim var kim yok. Yolcuları bir kontrol edelim. Şöyle kaptan köşküne geçelim arkadaşlar. Şimdi aracı daha önceden de söylemiştim. Ücretli bir mod arkadaşlar. Ama herhangi bir şekilde reklam, işbirliği vesaire hiçbir şey yok. Ücretli olduğu için ve videosunu çektiğim için bunu söylemek zorundayım. Zamanında zaten parasını verip almıştım. Yani modu tanıtma amaçlı da değil yani zaten görüyorsunuz detaylar bu şekilde. İlgileniyorsanız Taşıyıcı Mods sitesine giderek oradan kendiniz karar verip alabilirsiniz. Şöyle bir marş yapalım soğuk motora. Marşımız tamamen bu şekilde. Evet, bugün araç manuel olduğu için ben de manuel kullanacağım. Muavin zaten hazır bekliyor. Gaz yemesi falan da iyi yani. E T S'de çok fazla böyle güzel gaz yiyen araç bulunmaz. Ama bunun gaz yemesi bayağı iyi. Tabii biz Omsi'den geldik. Yani burada da otobüs sürüyoruz. Buradaki otobüs detayları biraz sıkıntılı şimdi ama olsun. Sıkıntı yok. Bildiğimiz E T S nasıl olsa. Burada hem dur işareti var hem yeşil ışık yanıyor. Enteresan olmuş. Şöyle ufaktan yolumuza doğru çıkalım. Böyle birkaç tane satın almış olduğum modlar var arkadaşlar. Yani alıp kullanmadım. Yani hali hazırda kullanmadım. Daha önceden kullandım da. Böyle modlar elimde var. Onların da bir hani hatırlamak babında... Lan o fren neymiş ya? Hatırlamak babında videosunu çekmek istiyorum açıkçası. Frenimiz çok sert. Onu bir gelin birlikte ayarlayalım. yüzde elliye çektim. Şimdi de duramıyormuşuz. Olay orada kopar.
Dediğim gibi gazı güzel yiyor. Harbiden E T S'de böyle. Bu arada şeyden konuşalım isterseniz. Bu güncelleme geldi tabii ki bir nokta elli iki. Promods'u tekrardan indirdik. Yani ben bir ay içinde iki defa Promods indirmek zorunda kaldım. Zaten biliyorsunuz ki biraz indirmesi şey bir olay. E, çile bir olay. Yani o bölgeye harcayacak bir param olsa aslında tek dosya halinde indirmek tabii ki de avantaj. Şöyle aynaya da bakalım. Geleni gideni görmüyoruz böyle ama. Parasını verip aslında tek dosya indirsem daha az uğraşırım. iki buçuk gigabayt bir dosya boyutu var. Ops. Lan oğlum biz ne yaptık? Bu sefer de fren tutmadı. Sıkıntı yok. Kontrol bende olabiliyor böyle şeyler. Sıkıntı yok abi. Sakin. Abi mi? Hepsi de gençmiş la bunların. Vallahi. Sıkıntı yok. Siz bir de beni Omsi'de görün. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle toprak yola girdik. Ulan ben böyle bir yoldan geleceğimizi bilsem daha farklı bir araç seçerdim ya. Şimdi ben de eski araçların yeri ayrı olduğu için böyle kıyamıyorum. Yeni araçları toprak yola vuracaksın abi. Sağlam olanlar onlar. Bunları bakıp böyle temizleyip bir kenarda hafta sonları kullanacaksın. Neyse, ne diyorduk? Tabii oyuna bir ay oldu mu ya bir elli bir ile bir elli iki arasında? Böyle peş peşe güncelleme gelince modlarımız da maalesef uyumsuz çalışmaya başladı. Hatta ben şey yaptım. Bir ara bir elli bire geçtim. Ee, orada oynadım birazcık. Yani bir elli iki geldikten sonra. Ama sonra tekrardan bir elli ikiye aldım. O ortam bu şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir fotoğraf ambiyans bulabilir miyim? Şöyle bir bakalım. Ona göre fotoğrafını çekeriz.
Hop. Buralar galiba turistlik yerler. Fotoğraf çektiklerine göre. Ya da gurbetçi çocukları geldi herhalde, bilmiyorum. <laughs> Torunları falan. Yollar fena. Uzun da duruyor yani toprak yollar. Bakalım ne yapacağız ya. Yolcular da şimdi mırın kırın ederler tabii. Ben ne yapayım kardeşim, G P S buraya getirdi. <laughs> Ben de G P S'in kurbanıyım yani. Varsa daha iyi bir seçenek söyleyin, onu yapalım. Bu arada araç beşinci vitesi istiyor yani vites aralıkları çok kısa. Altını vuruyoruz herhalde. Çünkü burnu vuracak halimiz yok. Belki de vuruyoruzdur, bilmiyorum ama. Ulan ne titredik be, hem titredik hem <laughs> takır tukur takır tukur. Aracın sallanmadık gerek kalmadı yani tüm bu zamana kadarki tüm trim sesleri bir anda çıktı ortaya yani. Ne vuruyor lan bu? Niye vuruyor? Araç havada. Abicim. Gerçi adama arabasına bakmamış, evine bakmamış. Ne oldu bu herif acaba? Bir şey mi oldu lan? Burası terk edilmiş bir bölge. Adam baksanıza. Evi barkı terk etmiş. Araba kapıda. Kapısında ağaç devrilmiş. Biz geçerken zorlanıyoruz.
Ulan S C S bana internet borçlusun ve zaman borçlusun. Özellikle internet önemli değil de hani zaten indiriyoruz, kullanıyoruz, şey yapıyoruz. Önceden biliyorsunuz ki A K K vardı. Adil kullanım kotası diye. İşte aylık elli gigabayt falan veriyordu galiba. Öyle bir durumda olsak demek ki S C S bizi mahvedecek. Bu arada araç çok vuruyor ya. Ne oldu be? Yani bu kadar vurmaması lazım. Oo. Gerçi bizim araç da yani paspas vuruyor herhalde. Eğer ki paspasın modeli varsa paspas vuruyor olabilir. Duruş on numara bu arada. Güzel duruyormuş ha. Ben video kapağına neyi koysam ya? Böyle de güzel duruyor bu. Buradan daha güzel duruyor valla. Neyse çekelim de koyarız bir şey. Neyse adil kullanım kotası vardı önceden. Lan kalkmıyor lan bu. Ya bu E T S'de bunu sevmiyorum. Daha debriyajı nereye kadar kaldırayım abi? E T S'de mazotlu araç kullanmıyormuşuz gibi. Yani debriyajı kaldırdığım zaman araba geri kayıyor. Yani kavrama noktasında git işte ileri, at kendini veya titre bir şey yap. Hemen stop ediyor. Toprak yolumuz bitti. Selamun aleyküm. İnek kardeş. Bizde uçan kuşa selam var arkadaşlar. Garip. Her yerdeki köpeğin adı gariptir. Ona benzeyen. Neyse. Ee, A K K falan vardı diyorduk. Öyle bir durumda S C S bizi yani bu ay mahvetmiş olurdu. Çünkü yani tekrardan bütün modları bir düzenleme yaptık. Zaten H V T'nin modlarını indiremeden Discord falan da kapandı. Keşke o bir dönem indirecektim aslında, aklımdaydı da. Zaman gelmedi. Zaman kalmadı yani. O dönem indirseydim bir problem olmuyordu. Bu arada finale doğru da yaklaşıyoruz. Güzel bir video oldu. Sıkıntı yok. <laughs> Yani seferimiz yavaş yavaş bitiyor. Farları bir bakayım dedim de. Burası tamamen tarımsal bir bölge. Tarım var. Videomuz çok kısa oldu be. Vallahi hiç bu kadar beklemiyordum. Yani rotanın biraz daha uzun olabileceğini düşünmüştüm. Çünkü yüz yirmi dört kilometre geldik gerçi de.
Şöyle çekelim ya. Buraya da araç park etmişler de dönerken inşallah takmayız. Neyse ben olabildiğince yine kaldırıma yanaşayım diyeceğim ama dayı park edecek burayı mı buldunuz ya? Şöyle bırakırsam her şey okey olur. Ya ben bir videonun dakikasına bakayım da ona göre biraz daha ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bayağı kısa oldu çünkü. Neyse arkadaşlar on beş dakika civarında falan olmuş. Bilmiyorum, editte belki biraz daha düşebilir de. Ya bugünlük bu kadar yeter diyelim. Devamını da zaten başka videolarda çekeriz. Hem daha iyi olur. Elimizde ufaktan mini bir seri olmuş olur. Evet, bu şekilde toprak yollardan <laughs> geçip buralara geldik. Şu anda kentin veya kasabanın ismini de şöyle söyleyeyim. Ahiska diye bir yerdeyiz Gürcistan'da. Promods'un iki nokta yetmiş iki sürümünde, bir nokta elli iki sürümünde E T S ikinin. Evet, bütün bilgileri, detayları verdikten sonra bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.